Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size saray mutfağından güzel bir tarifle geldik. Padişah yer de ben yiyemem mi derseniz bu tarifi mutlaka deneyin. Çok lezzetli oluyor. İçerisindeki malzemeler fazla gelmiş olabilir. Biz de ömrümüzde bir kere olsun yedik. İnşallah sizlere de nasip olur. Güzel bir lezzet yapmanızı tavsiye ederim. Alt yazılar kısmından alt yazısını açarsanız tarifi orada mevcut. Yapanlara afiyet şifa olsun. İzlemesi bile zevkli bir video olacak inşallah. Size kolay gelsin.